Bu dünyada herkes yanı başında güveneceği bir insan arar. Kimi omzuna başını yaslayacağı bir hayat arkadaşı, kimi de sırlarını paylaşacağı vefalı bir dost.
Mazhar abicim hoş geldin.
Hoş bulduk.
<laughs> Ay canım. Gel, gel abi gel.
Zamansız gelmedim değil mi?
Ay olur mu hiç?
Ha?
Lütfen geç, lütfen. Şükran abla nerede ya? Onu niye getirmedin?
Şükran'ın çok işi vardı, o gelemedi. Bir dahaki sefere beraber geliriz. Ben şöyle geçerken bir uğrayayım, halini hatırını sorayım dedim.
Çok iyi etmişim Mazhar abicim. Geç şöyle geç, geç, gel.
Yasemin'in her başı sıkıştığında yanında olacağına emin olduğu biri vardı. Mazhar abisi. Yasemin liseyi bitirir bitirmez Mazhar'ın yanında çalışmaya başlamıştı. Mazhar ve karısı Şükran onu koruyup kollamış, onu kısa zamanda meslek sahibi yapmışlardı. Kenan'la evlendiğinde de desteklerini esirgememişler. Gamze'nin dünyaya geldiği gün onu hastaneye yetiştiren yine onlar olmuştu.
Ağlama kızım, ağlama.
Kenan terk ettiğinde ise acısını hafifletmek için çırpınıp durmuşlardı. Mazhar, Yasemin'in şu hayatta en çok güvendiği insan, hatta manevi abisiydi. Ama belki de o kadar güvenmemeliydi.
Mazhar abi vallahi kaynanan seni seviyormuş ha. Al abicim.
Oo, sağ ol canım, sağ ol, sağ ol.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun. Mazhar abi ne var ne yok anlat bakayım.
İyilik sağlık işte, ne olsun. Bir şey mi dikiyorsun?
Ha yo, o sizin verdiğiniz siparişler, onları yetiştirmeye çalışıyorum ben de.
Remzi yeni sipariş mi verdi?
Senin haberin yok mu? Sen izinli misin abi?
Yok, biz Remzi ile ayrıldık.
Aa!
Daha doğrusu ben ortaklığı bozdum.
Niye abi?
Beni dolandırıcı yerine koydu. Ya.
Aa!
Acil bir ihtiyaç için kasadan 2 kuruş para çektim. Niye çekiyorsun diye üstüme yürüdü, düşünebiliyor musun?
Ay görüyor musun?
Mazhar abi. Hani siz bana 15 tane elbise diktirmiştiniz.
Hı.
Sonra da atölyede çalındı demiştiniz.
Şimdi,
Remzi çalmasın onu.
canım şimdi bırak bunları. Ben kendi butiğimi kurdum. Bundan sonra Remzi ile çalışmanı istemiyorum. Benimle çalışırsın değil mi? Çalışırsın değil mi?
Abi tabii sen benim ustamsın. Sen bana ne dersen o.
<laughs> Yaşa, yaşa. Yasemin, Yasemin bak. Katalog da hazırladım. Acil sipariş aldım biliyor musun?
Aa!
Bak, tabii bak bunu.
Maşallah abi.
Ha.
Abi bu ajanda ya. Ajandadan katalog mu olur Allah aşkına Mazhar abi?
Canım normal katalog matbaada. Yani o matbaadan gelinceye kadar bununla idare ediyoruz. Bak işte bu iki tane. Dikersin değil mi?
Bunu dikerim abi ya. Dikerim, dikerim bunu.
Ama yarına.
Ya, yok abi bunu yarına nasıl dikeyim bunu? Dikemem. Baksana bunun. Ay yok abi.
Yaparsın, yaparsın.
Aa, bunun ama detayları nasıl becereyim ben bunu?
Ya benim tanıdığım Yasemin bir gecede değil bunlardan iki tane 10 tane diker ya. Değil mi?
Diker değil mi abi?
Diker tabii.
Vallahi benim tanıdığım Yasemin de diker bunu. Diker abi.
Dikersin değil mi?
Dikerim ya. Dikerim vallahi dikerim ben bunu.
Tamam tamam dikersin sen bunları. Ah Yasemin.
Mazhar abiciğim.
Bitirdin mi?
<laughs> Vallahi bitirdim.
<laughs> Aferin kız, aferin. Yaşa sen, yaşa.
Sen dedin ya benim kız yapar diye. Vallahi sabaha kadar uyumadım.
Geç içeri, geç, geç, geç. <laughs> Etrafın kusuruna bakma.
Estağfurullah.
Ben burada yaşıyorum da.
Burada mı yaşıyorsun?
Hı hı.
Şükran abla nerede?
Şükran annesine gitti. Kız ne kadar güzel olmuş. Tam vitrinlik.
Mazhar abi.
Hı.
Sen para sıkıntısı mı çekiyorsun abicim?
Sonra evet. O alçak, alçak Remzi haciz getirdi.
Aa! Mahkemelikte mi oldunuz siz?
Evet. Neyim var neyim yok aldı adi herif. Şükran da beni terk etti, kaldım bir başıma.
Mazhar abicim ya bir başına kalır mısın hiç? Biz neciyiz burada? Arkadaşların var, dostların var. Olur mu hiç öyle şey? Mazhar abicim, şimdi biz arkadaşlarla altın günü yapıyoruz arada. Ben de bir bilezik yapmıştım, attım köşeye. Belki Gamze'ye bir ihtiyaç olur falan diye. Eğer sen yanlış anlamazsan onu sana vereyim. Yani en azından hepsinin olmasa da borçlarının bir kısmını oradan şey yaparsın.
Sahi verir misin Yasemin?
Ay ne demek Mazhar abi, vermez miyim?
Benim sana yaptıklarımdan sonra.
Ne yaptın sen bana?
Hani o diktiğin 15 elbise vardı ya.
Evet.
Onların parası çalındı dedim ya.
Ha?
Çalınmadı. Ben o parayı kumarda yedim. Helal et.
Abi sen ne diyorsun? Ya nasıl? Mazhar abi sen nasıl böyle bir şey yaparsın ya? Sen benim ne kadar zorluk çektiğimi biliyorsun. Para sıkıntısı içinde olduğumu biliyorsun. Benim kızımın rızkına bunu mu yaptın? Hadi sağlık için olsa kumarda harcadım diyorsun ya. Yazıklar olsun abi sana ya. Abi dedim bir de sana yazıklar olsun. Kumardaki parayı ben nasıl helal edeyim ya?
Elbise.
Ya bırak Allah aşkına, bir de elbise diyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.